Kıymetli öğrencim merhaba. 5. sınıf Astromat Hibrit Sorular Soru Bankamızda bugün 14. testimizi çözeceğiz. Bu testte kesirlerle toplama ve çıkarma işlemleriyle ilgili sorular olacak. Hemen ilk soruyla çözümlerimize başlayalım. Birinci sorumuzda 7 bölü 12 artı 4 bölü 12 bu işlemin sonucu kaçtır denmiş. Paydalarımız eşit olduğunda paydamızı aynen yazıp paylarımızı topluyoruz. Yani üstteki sayılarımızı topluyoruz. 7 4 daha 11 geliyor ve buradaki sorumuzun cevabını B seçeneğinde söylemiş olalım. İkinci sorumuzda verilen işlemin sonucu kaçtır? Şimdi bu soruya baktığımızda 3 bir doğal sayı, 4 bölü 7 ise bir kesir. Bir doğal sayıdan bir kesire çıkartırken şunu söylüyoruz. Her doğal sayının paydasında gizli bir 1 vardır. Yani buradaki paydamızı 1 olarak yazıyoruz. Peki 3 bölü 1 eksi 4 bölü 7 olarak geldi karşımıza. Şimdi yapmamız gereken ise paydalarımızı eşitlemek. Paydalar eşitlenmeden hiçbir zaman toplama çıkarma işlemi yapmıyoruz. Burada 7 ile genişletirsek paydalarımız eşitlenmiş olacak. Bu eşitleme işlemini yaparken, yani genişletme işlemini yaparken hem pay hem de payda çarpılıyor. Yani 7 ile 3'ü çarpıyoruz. 21. 7 ile 1'i çarpıyoruz. 7. Eksi 4 bölü 7'yi de aynen yazıyoruz. Ve şimdi artık paydamız 7 olarak kalır. Ve 21'den 4'ü çıkarttığımız zaman da buradan 17'yi bulacağız. Cevabımıza baktığımız zaman da cevabımızı A seçeneğinde görmüş oluyoruz. Üçüncü sorumuzda modellenen çıkarma işleminin sonucu kaçtır denmiş. Şimdi ilk bölümde, yani şurada gösterilen kesir 4 parçaya ayrılmış. 3 parçası alınmış. 4'te 3'ü anlatıyor. İkinci tarafta modellenen kısma baktığımız zaman da burada bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12 parçaya ayrıldığını görüyoruz. Yani burada toplamda 12 parçamız var. Bunun paydasını 12 yazıyorum ve kaç parça alınmış? 1, 2, 3, 4, 5 parça alınmış. O zaman 12'de 5'i yazmış olalım. Ve bunlar birbirinden çıkartılacak. Şimdi çıkarma işlemimizi yapma vakti. Ancak paydalar eşit değil. Yine paydalarımızı eşitleyelim. Bunlar 12'de buluşurlar. Yani bu 4, 3 ile genişletildiğinde paydalarımız eşitlenmiş olur. Hemen 3 ile 3'ü çarpıyorum. Buradan 9 ve 3 ile 4'ü çarpıyorum. 12 eksi 5 bölü 12. Aynen yazılıyor. Bunda bir değişiklik yok. Şimdi paydamız yine 12 olarak gelir. 9'dan 5 çıkarttığımız zaman da 4 buluyoruz. Ancak şıklara baktığımızda böyle bir sonuç yok. 1 bölü 12 doğru cevap değil. 4 bölü 12 olması lazım. Burada bir sadeleştirme işlemi yapmamız lazım. Sadeleştirme işlemi de şöyle. Hem pay hem de payda aklınıza gelen en büyük sayıya beraberce bölünmeleri gerekiyor. 4 bölü 12 4'ün katları olduğu için benim aklıma hemen 4 geldi. Bunlar 4'e bölünebilirler. Sadeleştirme yapıyorum şimdi. 4'ü 4'le böldüğümüz zaman 1, 12'yi 4'e böldüğümüz zaman 3. Yani cevabımızı 3'te 1 olarak en sade haliyle veriyoruz. Ki genelde sorularda da bizden en sade hali istenir. Bu sebeple cevabımızı D seçeneğinde vermiş olalım.
Dördüncü sorumuzda verilen işlemin sonucu kaçtır denmiş. Şimdi öncelikle ben buradaki bir tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmek istiyorum. Çünkü buradaki tam sayılı kesrin bileşik kesre çevirimi yapılmadan bizim işlemlerimiz biraz daha zor olacak. Ben burada paydayla tamı çarpıyorum. 6 kere 1 6 yaptı ve bunu da üzerine payı ekliyoruz. Yani ne olacak buradaki işlemimizin sonucu? 43 bölü 18'i aynen tutuyorum. Bakın işlem takip etme deniyor buna. 43 bölü 18'e bir şey yapmadık ama onu aynen yazmamız gerekiyor. Diğer tarafta 6'yı 5'in üzerine eklediğimiz zaman burada 11 yaptı ve paydamız da 6. Tekrar ediyorum. Paydayla tamı çarptım. 6. Daha sonra üzerine payı ekledim. 5 de eklendi. 6'nın üzerine 11 oldu. Ve buradan da paydamız zaten değişmiyor. Şimdi payda eşitleme zamanı. Burayı 3 ile genişletirsek işimiz çözülecek. Yine bakın işlem takip ediyorum. Yani 43 bölü 18'i aynen yazıyorum. Ona bir şeyle yapmıyoruz. 3 ile 11'in çarpımı 33 ve 3 ile 6'nın çarpımı da 18 geliyor. Bakın burada çarpma işlemlerimizi yaptık. Şimdi çıkarma vakti artık. 43 çıktığında 10, paydamız da 18 olarak kalır. Ancak şıklarda bu sonucu bulmak pek olası değil. Çünkü sadeleştirme gerekecek. Cevap C ve A seçeneği değil. Çünkü 18'de 10 olması gerekiyor. Bunlar değilse 2 ile bunlar sadeleşebilirler. Her iki sayımızı da 2'ye bölüyorum. 10 2'ye bölündüğünde 5, 18'de 2'ye bölündüğünde 9 gelecek. Cevabımızı da B seçeneğinde söylemiş olalım. Beşinci sorumuzda aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır denmiş. Payda eşitleyerek gidelim. 2 ile genişletiyorum. Buradan ne elde edeceğiz? Bakın 2 bölü 6 eksi 1 bölü 6 eşittir. Tabii ki 1 bölü 6 yapar. Yani A seçeneğinde bir hata yok. Şimdi buradan hemen devam edelim. Bakın ben yine bu tarz B seçeneğinde olan tam sayılı kesirleri bileşik kesirlere çevirmeden işlem yapmayı sevmiyorum. O yüzden 7 kere 1 7, üzerine de 3 ekliyorum. Buradan 3 eksi 10 bölü 7 olarak görüyorum. Bunda paydasında 1 var ve yine aynı şekilde payda eşitlemesine gidiyorum. Yukarı yazacağım. 3 kere 7 bakın 21 ve 7 kere 1 7 yaptı. Burası eksi 10 bölü 7 aynen yine yazıyorum. Güzel. Şuradaki tam sayılı kesirimizi çevirince 10 bölü 7 gelmişti. Çıkarttığım zaman da 11 bölü 7 bulurum. Yani B seçeneğinde bir hata bulunmuyor. Şimdi C seçeneğine bakarsak 1 tam 1 bölü 8. Yine ben tam sayılı kesiri bileşik kesire çevireceğim. 8 kere 1 8. Bunu da üzerine eklediğim zaman bu 9 bölü 8 demek. Eksi. Bunu da 2 ile genişletiyorum ki paydalar eşit olsun. Rahat rahat işlemlerimize devam edelim. 4 kere 2 8 ve 2 kere 1 2 yapıyor. Şimdi 9'dan 2 çıktığın zaman da yine 7 bölü 8'i bulduk. Yani C seçeneğinde de bir hata yok. Bu durumda cevabımız D seçeneği oluyor ama yine de bir görmek istiyorum ben. 2 ile genişleteceğim ki toplamayı yapabileyim diye. 2 ile 12'nin çarpımı 24, 2 ile 5'in çarpımı da 10 artı 1 bölü 10 eşittir 25 bölü 10 ediyor. Buradan sadeleştirme yapsak bile yine bu 13 bölü 15'e falan ulaşmak yok. Zaten nasıl yapmış? Bakın çok Hiç olmayacak şekilde yapmış. 5 ile 10'u toplamış 15. 12 ile 1 toplamış 13. Yani biz böyle bir toplama işlemi yapmıyoruz zaten. Cevabın D seçeneği olduğu çok belli. 6. soruda aşağıdaki sayı doğrusunda 0 ile 1 arası 12 eş parçaya ayrılmıştır. Sayı doğrusuna verilen sembollere karşılık gelen kesirlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş. Şimdi bir bakalım. Burası 12 parçaya ayrıldıysa bu 2 bölü 12'dir. 2 parça alınmış çünkü. Burası ise 2, 4, 6, 7 bölü 12'ye karşılık geliyor. Burası ise 11 bölü 12'ye karşılık geldi. Şimdi bunları işlemlerini A seçeneği, B seçeneğinden bakarak devam edelim. Üçgen ve karenin toplamı. Şimdi üçgenimiz 2 bölü 12 A seçeneği deniyorum. Karemiz de 7 bölü 12. Bunları topladığımız zaman 9 bölü 12 yapar. 3 ile sadeleştirirsek her iki sayımızı da buradan da 3 bölü 4'e yani A seçeneğinin doğruluğuna ulaşıyoruz. B seçeneğinde bir çıkarma işlemi var. Burada B seçeneğindeki çıkarma işlemine baktığımda şunu görüyorum. 11 bölü 12 yani yeşil olan dairemizden bu 2 bölü 12'yi çıkartmışız. 2 bölü 12'yi çıkarttığımız zaman da 9 bölü 12 geliyor. Bakın biraz önce 9 bölü 12'nin 3 bölü 4'e denk olduğunu öğrenmiştik. Demek ki bu da 3 bölü 4'e denk. Yani B seçeneğinde bir hata yok. Hep beraber bir C seçeneğine bakalım. Kare artı daire demiş. Şimdi karemiz 7 bölü 12. Daire ise 11 bölü 12. Bunları topladığımız zaman da 18 bölü 12 geliyor. Şimdi 18 bölü 12'nin 5 bölü 4'e eşit olması mümkün değil. Çünkü 18 bir defa 5'in katlarında bir sayı değil. 3 ile sadeleştirirsek bunları ki 3 ile sadeleşiyor bunlar. 6 bölü 4 olacak. 5 bölü 4 değil. O yüzden C seçeneği yanlış. Zaten yanlış arıyoruz. Cevabımız C seçeneği ama yine de D seçeneğini bir kontrol edelim istiyorum. Şimdi D seçeneğinde burada 11 bölü 12'miz var. Eksi karemizde 7 bölü 12. Bunları birbirinden çıkarttığımız zaman da 4 bölü 12 gelir. 4 ile sadeleştirdiğim zaman da 1 bölü 3'e ulaşıyorum ki orada da öyle söylenmiş. O yüzden cevabımız C seçeneği olur. 7. soruda verilen işlemin sonucu kaçtır denmiş. Biliyorsunuz önce parantezin içindeki işlemler yapılıyor. Ancak parantezin dışındaki işleme baktığımda da paydayı 12 gördüğüm için herkesin paydasını şu içeride 6'ya eşitleyebilirim. Ama ben 12'yi eşitlemekten yanayım. Çünkü bir kez daha o genişletme işlemlerini uygulamak istemiyorum. Bir kere de bitsin. Yani ben bunu 2 ile genişletirsem, bunu 4 ile genişletirsem herkesin paydası 12 olur ve çıkarma toplama artık ne yapılacaksa işlemler çok kolay bir şekilde yapılır. Hemen genişletme işlemlerimizi yazalım. Bakın 15 bölü 12'ye dokunmuyorum. Eksi parantezin içinde 2 kere 5'ten 10 ve 2 kere 6'dan 12 oluyor. Eksi 4 kere 1'den 4 ve 4 kere 3'ten 12 oluyor. Önce parantezin içindeki şu çıkarmaları bir bitirelim. 10'dan 4 çıkınca 6 bölü 12 bulduk buradaki işlemimizin sonucunu.
Ve bizim burada 15 bölü 12'miz var. Bunlar birbirinden çıktığında 15'ten 6 çıkarsa 9 bölü 12. Ki şıklarda bulmamız pek muhtemel değil çünkü sadeleşmesi gerekiyor. 3 ile sadeleştirdiğimiz zaman 9'da 12'de 3'ün katı çünkü. 9'u 3'e böldüğümüz zaman 3, 12 3'e böldüğümüz zaman 4. Buradan cevabımız C seçeneği oluyor. Bu konuda şunu da söylemek istiyorum. Hocam sadeleştirmeyi kafamıza göre yapıyor muyuz? Yani ben mesela birini 3'e birini 4'e bölebilir miyim? Hayır. Sadeleştirmede pay ve payda için kullandığın sayı aynı olmalı. Bu genişletme için de geçerli. Yani birini 3'e bölerken diğerini 4'e bölmek yok. Aynı sayılarla büyütüyoruz veya aynı sayılarla küçültüyoruz. Yani bölüyoruz ya da çarpıyoruz. Hadi bakalım 8. soruya başlayalım. Verilen çıkarma işleminde kare sembolünün yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diye sorulmuş. Bakalım payda eşitleyeceğim. Bunu 3 ile genişleteceğim. Bunu da 3 ile genişleteceğim ki herkesin paydası 24 olsun. Herkes rahat rahat işlemlere girebilsin. Şimdi kutu ek bölü 24 eksi 3 kere 3'ten 9 bölü 3 kere 8'den yine 24 olur. Eşittir. 3 kere 1 3 ve 3 kere 8 yine 24 gelmiş. Şimdi çok basit bir şey var. Paydaları aynı olduğu için biz paydalarla uğraşmayacağız. Artık yukarıdakilerle uğraşacağız. Hangi sayıdan 9 çıkarsa 3 olur? 12. Yani burada kare yerine yazılması gereken sayı 12 olmalı. Cevabımız A seçeneği oldu. 9. sorumuzda aşağıda 0 ile 1 arasının 4 eş parçaya, 3 ile 4 arasının ise 8 eş parçaya bölündüğü sayı doğrusu biçimindeki bir platformda bulunan çekirge ile bir yaprağın konumu verilmiş. Ardışık iki tam sayı arası uzaklığın bir birim olduğu bu sayı doğrusunda A noktasında bulunan çekirge B noktasında bulunan yaprağı yemek istemiştir. Buna göre çekirgenin alması gereken yolun uzunluğu birim cinsinden hangisidir deniyor. Şimdi çekirge 4 parçaya ayrılmış ve 3 parçası alınmış bir yerde olduğu için 4'te 3 kesrinin olduğu yerde. Yapraksa 3 ile 4 arasında olduğu için bu da 3 tam kaç parçaya ayrılmış? Orası 8 eş parçaya bölünmüş demişti. 8 parçanın bakın 1, 2, 3 parçası alınmış. Ben çıkarma işlemi yapacağım için yaprağın bulunduğu konumu bileşik kesir olarak yazmak istiyorum. Şimdi burası 3 kere 8'den çarptığımız zaman şöyle çarpma yapalım. Burası 24 yapıyor. Şuradaki fazladan şeyi silelim. Evet 24. 3 eklediğimiz zaman da 27 bölü 8. Güzel. Bu yaprağın konumu. İşte yaprağın konumundan çekirgenin konumunu çıkarttığımızda aradan gidilmesi gereken mesafeyi bulmuş olacağız. Tabii ben bunu bir 2 ile genişleteyim ki rahat rahat paydalarımız eşit olup çıkarmaya devam edelim. 27 bölü 8 eksi 2 kere 3 6 yapar. Ve 2 kere 4 de 8 yapar. 21'den 6 çıktığı zaman da 21 buluyoruz ve paydamız 8. Şimdi ben baktığımda hiçbir şekilde seçeneklerde bu bileşik kesiri görmüyorum. O zaman bileşik kesirimizi tam sayılı kesirimize çevirelim.
Yani 21'i 8'e bölelim. Kaç defa var? 2 defa. 2 kere 8 16 yapar. Ve kaç kaldı? 5. İşte 2 tam 8'de 5'i görmemiz gerekiyor. Bu cevabımızı da B seçeneğinde görmüş olduk. 10. ve bu testin son sorusundayız. Aşağıda şekil 1'de oyuncak bir trenin iki parçasının uzunluğu verilmiş. Bu iki parça uç uca birleştirildikten sonra şekil 2'deki gibi başında ve sonunda 1 santimlik ölçeklendirilmemiş boşluk bulunan santimetre ölçekli bir cetvele soldan hizalı ve paralel olacak biçimde yerleştiriliyor. Buna göre oyuncak trenin lokomotifinin cetvelin uç kısmında olan yatay uzaklığı kaç santimetredir demiş bize. Şimdi sağda ve solda 1 santimetre ölçeklendirilmemiş boşluklar var. O zaman ben buraya 1 santimetre mi yazıyorum? Ve bakın 4 tam 1 bölü 2 ile 3 tam 1 bölü 4'ü toplayacağım. Şimdi 4 tam 1 bölü 2 artı 3 tam 1 bölü 4. Bunları toplamak için paylarımızı eşitleyebiliriz. Bunu 2 ile genişleteceğim. 4 tam 2 bölü 4 oldu. Bu da 3 tam 1 bölü 4. Topladığım zaman da 7 tam. Bakın burada tamlarımızı topladık. 7 oldu. Paydamız zaten 4. 7 tam 3 bölü 4 yaptı. Şimdi bu bizim tren uzunluğumuz. Peki şimdi ben buradaki mesafeyi nasıl hesaplayacağım? O zaman şöyle diyeceğim. Benim cetvelim aslında 17 santimetre. Doğru mu? Evet. Çünkü başlangıçta 1 santimetre solda ve bitişte 1 santimetre sağda pay var. Toplam 17 santimetrelik bir uzunluk. Bu 17 santimetrelik bir uzunluğun biz buradaki kısmını çıkarmış olacağız. O halde 17'den buradan 7 tam 3 bölü 4'ü çıkartıyorum. Ben yine bileşik kesire çevireceğim. Burada 7 kere 4 çarpacağız burayı. 28. 28'e 3 ekliyoruz. 17 eksi 28'e 3 ekleyince 31 bölü 4 yaptı. Bunun paydasında gizli bir birimiz var. Ve ben yine burada payda eşitleyeceğim. Bunu 4 ile genişletiyorum. 4 ile 17'nin çarpımı. Şimdi bu kısmı şöyle alayım ben biraz bu tarafa doğru ki orada işlemlerimizi rahat hareket ettirelim. Şöyle olsun. Evet. 17'yi 4 ile çarpıyoruz. Ne yapacağız? 68 olacak. 17'nin 4 ile çarpımı 68. 4 kere 1 de 4 yapacak. Eksi. Buradan 31 bölü 4 olacak. Daha sonra 68'den 31 çıktığında 37 bölü 4 elde edeceğiz. Şimdi şıklara baktığımda hepsinin yine tam sayılı kesirleri olduğunu görüyorum. O zaman 37'yi 4'e bölelim bakalım kaç gelecek. Buradan 4 kere 9 36 yapar. Bir de kalır. Yani bu ne demek? Şuraya yazarsak 9 tam 4'te 1 olacakmış. Buradan da cevabımızı D seçeneğinde bulmuş oluyoruz. Evet kıymetli öğrencim, çözümlerimizi tamamladık. Umarım senin için gerçekten faydalı bir çözüm olmuştur. Bir sonraki videoda çözümlerimize devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.